Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün videomuzda Minecrft Survival oynuyoruz. Ee, yanımda kimse yok. Tek başımayım. Ee, biraz gelişmek istediğim için sizden önce mağaraya inmiştim. Gördüğünüz gibi full set oldu. Güzel. Beşinci bölüm diyeceğim ben. Ee, hemen şuradan kömür alayım. İstiyorum full madene geçireceğim çünkü ilk bölümü. Öyle düşünüyorum en azından. Şurası biraz karanlık gibi. Geldim asıl nedeni şeydi. Gold bulmak. Evet. Arkadaşlar inşallah ki yanıma bir kova su alsaymışım iyi olurmuş. Ölürsek çok kötü olacak. Ee, yaklaşık altı tane gold bulacağım. on iki de olur yani. Buna bak, Allah belanı versin. Altıma sıçtım ya. Orada bir böyle bir şey vardı. Buna lan diye yaklaştım. Orada atladı bir şeyler, anasını satayım. Kimse yok değil mi la? Biraz gerçekten kömür toplayacağım. Ya ne oluyor ya? Allah. Okumuz da bitmiş. Oba, bir şey olmadı. Ah, hele şükür. Şuradan birkaç tane daha kömür alalım. Tamam ya, yeter bu kadar. Dönüşte alacağım gene. Şuradan ilerlemek istiyorum ama çıkmaz sokak. Bu madende sömürdük sanırım bu madende. Sen yokken en az, siz yokken en azından en azından sömürdüm ben. Evet. Şu tarafa gitmemişiz. Hmm, burası da aşağı doğru iniyor. Derken kötü oldu. Şunu da alalım.
Şu şekilde hemen yapmak istiyorum ama. Ee, ben burayı kesebilirim arkadaşlar. Bakın kesin olarak söylemiyorum. Kesebilirim. Güzel bir yere çıkana kadar onu belirteyim. Neyse. Ee, ben şey. Gerçi konuşmuyorum. Keseceğim buraları. Kesmezsem de. Heh. Bir dakika. Merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Ee, kestiğim yerden devam ediyorum. Ve şu an kazdım. Gördüğünüz gibi. İşte burası dönüş. Bir madene rastlayabilmek için kazdım bayağı bir. Ve elmas bulduk. Yaşasın. Bir tanecik mi ya? Redstone da almak istiyorum. Hiçbir şeyin üstünde durarak kazmayın. Tamamdır. Şimdi on üç tane şundan yapacağım. elli yedi tane oldu. Şunu da kapatmak istiyorum. Arkadan oklar moklar. Uğraşamam onunla. Şöyle. Şöyle sağlam alalım. Şu tarafa <gasps> Allah düşüyordum. Şu tarafa doğru yol var arkadaşlar. Gene düşüyordum. Tamamdır. Şimdi şöyle ilerlemek istiyorum. Gold arayışında. Redstone alacağım birazcık. Pusula yaparım evimi kaybedersem. Heh. Şu anda sevindim.
Hmm. Fena değil. Burada da bir şey yok. İki tane gold, bir tane diamond bulduk. Buradan gidiş yok sanırım. Şuradan çıkalım. Hmm, burası da hoşuma gitti açıkçası. Güzel bir yermiş. Şuradan bir yol var tekrardan. Derken buraya gelmişim ben. Ha, buralara da gelmişim. Şöyle gelmediğim yerleri gezmek istiyorum açıkçası. Şöyle yapalım. Burada gelmişiz. Şu lavdan heh, düşün hepiniz. Neyse ya, burada bir şey yok sanırım. Şöyle yapacağım o zaman. Bir dakika, neredeydi orası? Ee, aynen burası. Şu tarafa doğru ilerleyeceğim. Bir dakika. Aklımda bir şey var. Şuradan demir alacağım. Demir. Üç tane çıksın. Suyu nereden bulacağız? Neyse, suyu buluruz. Ben bir demir bulayım. Birazcık da şey, e, adı neydi onun? Neyse, kömür. Ha, kömür. Şöyle şunları koysak. Isıtır yapalım. Oradan kova yaparız, su buluruz. Hemen bakayım kaç dakika olmuş arkadaşlar. dokuz dakika olmuş. Birazcık daha çekelim. En azından şu lav yeri bir şey yapalım. Ben de o sırada şunları iyice kazayım.
Bayağıdır survival gelmiyordu. Derken at şunu ya. Oh kulağım. Bana altı tane şey lazım ya. Tren yapmayı düşünüyorum. Hadi. Şuradan crafting table var. Şunu alayım elime. Şuradan bir geri döneyim. Şöyle ilerle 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 ilerle. Şuradan çık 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 çık. Ee, su nerede vardı ya? Su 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 su. Bu tarafta vardır herhalde. Heh. Ama bunun ucu nerede hiç belli değil. Heh. O da buradaymış. Aha, altın arkadaşlar. Ne oldu lan öyle? Şu sese de hastayım var ya. Aha! Allah'ım! Zengin oldum. Zengin oldum lan. Suyu almayı unutmuşum. Ops, baya karanlık. Hmm, hiçbir şey yokmuş. Güzel. on bir tane elmasımız var arkadaşlar. üç tane de şey. Neydi onun adı? Neydi ya? Demir demir. Ne demiri ya? Altın. Şuradan gidelim hemen.
Şurada şurada kazalım. Hmm, burada gelmişiz. O zaman şuradan gideceğim. Hmm. Şöyle. Abi çok güzel. Hmm. Bu videoyu da burada bitirelim o zaman arkadaşlar. Şu tarafa iyice bir bakalım. Tamamdır. Şöyle diamondlarımızı elinden alalım. Bir dakika. Aa. Yok, buldum zannettim lan. Şöyle açık alana bir geçelim. Elimizde diamond'la bitirelim videoyu. Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Oh.